Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz kendimize harcamaya değer ilk beş. İlk beşte ne var? Bu benim için geçerli olan bir konu aslında. Yani benim ilk beşimle sizin ilk beşiniz arasında dağlar kadar fark olabilir. Ama e, ben kendim ilk beşimi sizinle paylaşmak istiyorum. E, yani özellikle şöyle bir durum ki benim birinci sıramda tabii ki mesleğimle alakalı gelişme, ondan sonracığıma ilerletme ve yenilikleri sizlere daha da daha da daha da arttırarak getirebilmem için tabii ki kendime yatırım yaptığım eğitim. Benim önceliğim tabii ki kendimi eğitmek. Yani yeni teknikler, yeni kesimler, yeni renkler, yenilikler gibi. Yani bence bu benim, hatta sizlerin de sonuçta bence ilk biri olması gereken. Biz kendimizi ne kadar yenilersek, ne kadar hmm, nasıl anlatılır, yüceltirsek o zaman hep iyi oluruz. Çünkü biz iyiysek karşımızdaki iyi, çocuğumuz iyi, eşimiz iyi, müşterimiz iyi. Bizim mutlu olmamız, bizim iyi olmamız tabii ki de bizim önceliğimizin olması demek. O yüzden birinci sıraya ne koyuyormuşuz? Kendimizi eğitiyormuşuz. İkincisi tabii ki de bir kadının bence olmazsa olmazı saçları. Saçlarımız bizim en önemli aksesuarımız. Saçlarımıza iyi bakmak zorundayız. Ne kadar giyinirsek giyinelim, ne kadar kaliteli markaları giyinirsek giyinelim. Saçlarımız güzel olmazsa, onlar ışıldamazsa, onlar parlamazsa hiçiz. Bence hiçiz. Çünkü bir kadının en önemli aksesuarı saçı. O yüzden onlara iyi bakacağız. Onların e, renklendirmesine, kesimine, bakımına, parlaması için işte günlük yapacağımız işlemlerine çok dikkat etmemiz gerekiyor. E, kesinlikle bence iki numarada saçlarımız var. Unutmayalım. İyi bakalım, iyi parlasınlar. Ondan sonra ya bence bizim güvenimiz ya. Bak ne kadar güvenliyiz. Ne kadar güvenli. <laughs> Tamam. İki numara ne dedik? Saçlarımız dedik. O zaman üç numaraya geçelim. Bir kadının en değerli giysisi cildi. Tabii ki cildi. Çünkü bizim en önemli giysimiz cildimiz. Cildimize iyi bakmamız lazım. Onların da pırıl pırıl parlaması gerekiyor. İşte bir sivilcemiz çıktığında hemen onu nasıl kurutabiliriz? Ya da e, nasıl anlatayım? Hmm, Ya işte bunu Feriştah'a sormak lazım. Şimdi ben ayda bir cilt bakımıma gidiyorum. Sağ olsun kendisi bu konuda bana çok yardımcı oluyor. Ee, o yüzden cilt bakımı önemli. Ayda bir gidebiliyorsak mutlaka cilt bakımımızı yaptırıyoruz. Ve çok iyi ürünler kullanmamız lazım. Çünkü dediğim gibi cildimiz çok önemli. Onların pırıl pırıl olması, temiz olması çok önemli. Dört numarada ne var? Ne var acaba? Bu benim için önemli olan konu spor. Bir kadının bence vücudu çok önemli. Yani vücudundan ziyade sağlıklı olması çok önemli. Bizim sağlığımız bir kere tabii ki en başta, tabii ki bir numara olarak geçiyor. Ee, ama ben hani sonuçta spor diye geçtiğim için dördüncü numara, dördüncü sıraya sporu koymak istedim. Ee, spor önemli bir durum. Ee, sporda nasıl anlatılır? Yıllık üye olmaktan yana değilim açıkçası. Çünkü yıllık üye olduğum zamanlarda hiçbir zaman bir yıl boyunca o spor salonuna gitmedim. Ya da gittiğim zamanların bir yılda atıyorum iki ay ya da üç ayını gittim. İşte, e, verdiğim rakamlar zaten bir yılda ödediğini iki aylık gibi bir şey oldu. O yüzden benim size bu konudaki, e, nasıl anlatılır? P T ile çalışmanız, yani personal trainer. Birebir. Birebir çalışmamız gerekiyor. Eğer biz spordan gerçekten, ıı, sonuç almak istiyorsak, e, zayıf, zayıflık değil aslında. Sporun amacı zayıflık değil. Tamamen sağlıkla alakalı bir durum. E, sağlıklı olmak istiyorsak ve istediğimiz bedene kavuşmak istiyorsak bence eğer bu konuyla alakalı bütçemiz varsa lütfen birebir eğitimden kaçınmayalım. beş numara. beş numara benim için en önemlisi. Ee, ayakkabı. Ayakkabıya verdiğim paradan asla ve asla pişman olmam. Olmam. Çünkü ayakkabı benim için çok değerli ve çok önemli. Neden? Çünkü ayakkabı bizim bütün vücudumuzdaki ağırlığı onlar taşıyorlar. Bence onlar o değeri ve o, e, özveriyi hak ediyorlar. Yani beş liralık bir tişört alabilirim. Hiç sıkıntı değil. otuz liralık bir kot giyebilirim. Ama ayakkabı bizim için çok önemli. Ayakkabıya verdiğimiz paraya acımamalıyız. Onlar kaliteli olmalı, düzgün olmalı, replika bence olmamalı, ayağı kokutmamalı ya da ne bileyim gün boyu içinde kaldığı süre içerisinde en rahat ayaklarımız olmalı diye düşünüyorum ben. Ee, tabii ben her gün spor, spor ayakkabısı giyiyorum. Neden? Çünkü akşama kadar ayakta kaldığım için, e, benim için ayaklarım Değerli ve önemli. Ya bugün böyle sohbet muhabbet gibi oldu ama güzel oldu sanki ya. Ben bu konuyu çok sevdim. Aslında bu konuyla alakalı çok değinecek şeyler var da. E, şimdi bunun e, yedisi var, sekizi var, dokuzu var. Onlara gelirsek bu iş bitmez, bitmez. O yüzden biz kendimize iyi bakalım. Dediğim gibi etrafa mutluluk saçmak istiyorsak mutlu bir insan olmamız lazım. Ve mutlu olmamız için kendimize yatırım yapmamız lazım. Bunun altı, yedi, sekiz, dokuz, onlarına daha sonraki videolarda geliriz diye düşünüyorum. Siz siz olun. Kendinize çok iyi bakın. Çok. Seviyorum.